Bir dakika. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Farming Simulator 2016 oynayacağız. Pardon. Farming Simulator 2014 oynayacağız arkadaşlar. Çok özür dilerim. Buradan sizlerle güzel bir bölüm açalım arkadaşlar. Sıfırdan başlayalım. Buradan bu biçerimizi işçiye verelim. Buradan traktörümüzü alalım. Arkadaşlar dur, bir dakika. Şuradan onu ayarlamak için şu ikisini kapatın arkadaşlar. Bakın düzeliyor. Direksiyon geliyor. Gaz ve gaz verdikten sonra şöyle gidiyoruz. Ben burada beginler açtığım için tüm silolarım dolu. En başta buğdaylarımı götürüp satacağım arkadaşlar. Bir dakika, en önemli şey arkadaşlar, borsaya bakın. Elimizde buğday var. En yüksek harbor. Buradan da ben biliyorum harborun yerini, mesela diyelim bura mı? Baktık burası. Bir dakika, harbor. Hemen harbora gidiyoruz arkadaşlar. Buradan harborun yolunu da göstereyim. Şu süt işaretinin yanında. Da şöyle haritadan gerisi yok. Şu süt işaretinin yanından direkt gittiğimiz zaman şu şekil ya da siz haritadan da bakarak gidebilirsiniz. Şuradan ilk şeyden sağa dönüyor, sola dönüyorsunuz arkadaşlar. Buradan dimdirek gittiğimiz zaman direkt harbor karşımıza çıkıyor. Harborda kanca işte. Deniz. Oo, çarptık adamı. <laughs> Evet, şuradan ekinimizi satalım. Satarsa evet arkadaşlar birazcık geri gelelim. Evet arkadaşlar, bakın nasıl döküyor. 32 37 milyar param oldu. Siloların hepsini satarsam. Bir dakika arkadaşlar, buradan işte böyle böyle satacağız arkadaşlar. Ben size gene de istediğiniz yere satın da ben size genellikle ne tavsiye ederim arkadaşlar. Borsaya bakarsınız da borsaya da nereden bakıyoruz? Şuradaki 4 çizgiye basıyoruz arkadaşlar. Buradan bir ceset diyoruz. Buradan da bakıyoruz işte arkadaşlar. Benim şu anda ineklerim daha süt vermiyor. Çünkü daha hiç balya falan vermedim onlara. Aziz Allah arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ezan okunuyor. Evet arkadaşlar. Buradan tekrar dolduruyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Biçer dolmuş mudur ki? Dolar az sonra. Şuradan birazcık boşaltalım. Kendi yerimizi. Tamam, yeter arkadaşlar. Çok bile. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle biçerin önünü keserek depoyu bir fırlat, biçerin deposunu boşalttıralım.
Ya biz şöyle borusu çok kısa, kısa ya. Küçük olunca çok kısa oluyor. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen bunu ayarlayacağım. Böyle durumlarda ayarlayamazsanız azıcık uzaktan ayarlarsınız. Şöyle bir dakika. Hemen yandan girdiği zaman kasayı dolduralım arkadaşlar. Şöyle yandan gidelim birazcık. Biraz hızlı gittik arkadaşlar. O deposu doldu biçerim. Dur biçer bekle, hem depon doluyor hem gidiyor. Allah önüne kırarım bak seni. Lan boşal. Ha tamam arkadaşlar, sıfırlanmış. Hemen gidip tekrar bakalım arkadaşlar. Şu şekilde bakın kilisesine giriyoruz. Burada en yüksek yine kim? Harbor 2300. Bir dakika. Evet bakın arkadaşlar, bu da işaretinin altında yeşil oklu olan gösteren Harbor en yüksek demek. Buradan direkt gidiyoruz arkadaşlar. Bu videonun yarım keseceğim arkadaşlar maalesef. Eğer abone olursanız daha güzel videolarım gelecek. Bir tane korku oyunu buldum, çok güzel. İnşallah nasip olursa sizlerle birlikte çekeceğiz işte arkadaşlar. Yani ona göre derim ben. Siz bilirsiniz de abone ol diyor, abone ol diyor. Hadi yapmazsan diyorsan ben diyorum arkadaşım yapacağım diyorsam yaparım. Ha inanmıyorsan abone olursun. Abone mi oldun? Abonelikten çıkarsın inanmıyorsan. Ha inanmıyorsan abone olursun. Eğer ben yapmazsam abonelikten çıkarsın. Benim için sıkıntı değil. Bak arkadaşlar böyle ayarlamıyorum. Görün arkadaşlar, çok güzel videolar çekeceğime inanıyorum. Bunu da size inandırmak istiyorum. Bir dakika arkadaşlar, şimdi şuradan bir borsaya bakalım, hemen şey satalım. Kamış. Ya da mısır, hangisi yüksekse Harbor'da. Harbor'da şu anda en yüksek mısır. Mısır da satalım. Biraz da mısır satalım. Buğdayımız kalsın ki ekim makinemizi doldururken herhalde biçer doldu arkadaşlar. Bir bakalım, 41 sorun yok. Devam. Biçerden yok, alamayız. Şu anda şeyi dolduracağız. Allah Allah, nasıl giremediyse. Şöyle arkadaşlar. Buradan devam. Tüm mısırları doldurduktan sonra direkt Harbor'a gidiyoruz. Ben normalde Harbor çok pahalı değil. Çok fazla para vermiyor. En pahalı veren neresiymiş şimdi? Min. Ama ben Harbor yakın olduğu için sadece sizlere göstermek amacıyla böyle bir şey oluyor. İsterseniz arkadaşlar, eğer ona 10 aboneye geçerse anlarım ki hile. Hileli de arkadaşlar, hileli de oynayabiliyorum. Yani bölümüm var. Çok güzel bir. 10 milyon parayla başlıyorum ve bir sürü makine ve işler. O çok bölüm birazcık zor oluyor makinaları falan yerleştirmek de yine de ben yaparım sizler için.
Şuradan satalım. Bakın arkadaşlar param nasıl doluyor. Böyle sattıktan sonra bayağı para yaptık ya. Bir tane traktör mü alsak, ne yapsak? Öyle yapsak. Bir tane traktör alalım. Bir dakika şuradan hemen bakalım. Traktör en ucuzuna kadar 94 milyar arkadaşlar. Bizim 66 milyarımız var. Traktöre ihtiyacım var. Çünkü az sonra görürsünüz. Acaba ne kadar sürede video çekebiliyorum ki? İşte denemedim. Ya uzun süre pek denemedim. İneklerin şey birikmemiş, dışkısı birikmemiş. Birikmesin diye de ama işte onlara daha hiçbir şey vermedim. Arkadaşlar birazcık para biriktirip yakındaki şeyi alacağım. Burada dolarken şuradaki yonca tarlasını görüyorsunuz değil mi? Onu alacağım da param yok işte. 150 milyar. Ondan önce bir tane traktör alırsam o tarlada almak için ilk önce şey yapasım var arkadaşlar. En başta şey alacağım. Yonca makinesi alacağım. Yonca biçme makinesi alacağım. Düdü çekil lan. Oğlum bak sürür götürürüm bak. Beni delirtme bak. Düdüğe basarım bak, delirtmeyin bak. Vallahi ya. Adam ben çarptım da adam düzgün sürmüyor yolda ya. Allah Allah. Arkadaşlar çok keyifli bir oyun. İsterseniz sizlerle Clash of Clans da oynayabiliriz. Pek istek geleceğini sanmıyorum ama gene de siz bilirsiniz. İstek gelirse diyorum pardon. Şey yaparız, Clash of Clans istiyorsanız abone olun. Like atma olayı nasıl oluyor? Ben onu tam olarak çözemedim daha. Bu arada arkadaşlar geri geri gidiyorum. Birazcık oyalanmak istiyorum. Neyse şöyle düz gitmek varken ileri mi gidilir lan? Allah'tan arkadaşlar bundan önceki çekmeye çalıştığım videoda çok aşırı lag oldu. Videoyu çekemedim bir türlü. Yanımda arkadaşım da vardı. Onunla birlikte online olduk. Bu oyunda online olmak da var multiplayer'da. Online olduk. İkimiz birleştik işte oynuyorduk. Birden şey oldu arkadaşlar. Oyun birden bizi atmaya başladı. Donmaya başladı. Traktöre biniyorum sürülmüyor. Gazlıyorum gitmiyor. Ne bileyim ne yapıyorum işte olmuyor. Beni sinir etti. Akşam olunca da şu anda zaten saat kaç arkadaşlar? Bir dakika. 10 pardon 9.30'muş. Ben 10.30 sandım bir an. 9.30 arkadaşlar, gecenin bir yarısı desem yalan olur. Gecenin bir yarısı değil ama gece gene de. Evet arkadaşlar bugün Cuma gecesi güzel bir video çekesim geldi. Pazar günü sizlerle iki tane arda arda video atacağım arkadaşlar. Ama ben hiç abone olmuyorsunuz ki siz bana, ben gördüm.
Abonem yok. Neden? Sorabilir miyim? Ben sizin için burada o kadar video atıyorum. İsterseniz çeşitli araç gereç yapmayı da deneyebilirim de daha kamera almadım arkadaşlar. Küçük web kamerası alsam arkadaşlar. Pardon, web kamerası normal kamera. Ondan sizlere birkaç torpil yapımı isterseniz eğer. Birkaç eşya yapımı, motorlu testere yapımı, kaynak makinesi yapımı, el yapımı. Bunları yapmayı göstereceğim. Ama Allah'ın izniyle inşallah kamera alabilirsin. Kamerada kaç diyorlardı tam olarak hatırlamıyorum ama tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar bir içeride olmuş. Şu andan sonra gidip bir traktör alıp geleceğim. Bir dakika arkadaşlar, tüm buğdayları toplayacağım. Oo arkadaşlar ödül gelecek herhalde. Arkadaşlar inşallah ödül geliyordur. Dur bir dakika kardeşim ya. 9 dakika veriyorsun. İşaretleyip duruyor. Hadi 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 hadi, doldur yüzde tamam. İnşallah satmadır. Buğday satmadır. Bir dakika hemen bunu öğrenmem lazım. Yok, bize ödül verecekler. Kesin 20 milyar falan ödül verecekler. Buna adım gibi eminim. Kasayı bırakasım var. Bırakmayasım da var. Kasayla yavaş mı gidiyoruz ki ya? Bilmiyorum ki. Durun arkadaşlar, yanlış yoldan gidiyormuşum. Şu haritadan bakıp gitmeyi de hiç sevmem arkadaşlar. Beceremiyorum türlü. Aa, evet arkadaşlar kesin ödül alacağız. Satmayacağız. Neyse bu yolla da satmış oluruz birazcık da burada. Az da para kazanmış oluruz. Kesin para kazanacağız. Yo, gördünüz mü? Satacağız. İyi ki kasayı almışım ben. Bak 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 nasıl para doluyor. Oo, görevi kazandık. Ya ben bazen şey veriyorlardı ya. Bir şey yapıyordum arkadaşlar. Ondan sonra daha önce gibi bir şey geliyordu. Gidiyordum oraya. Sandıklarla bir şey oluyordu. Onu alıyordum. 20 milyar falan para veriyorlardı. Çok güzel oluyordu ya. Mesela bu arada arkadaşlar 11 dakika olmuş. Ben sizlere diyorum ki 15, bundan sonraki videolarımızı 15-20 dakika çekebilirim isterseniz ama. Siz isterseniz. Arkadaşlar şu arada bu kasayı bırakacağım. Kenarıya. Oradan rotatil makinesini alacağım. Tarlaya bir güzel rotatil çekeceğim. Yeni bir tane güzel alamam da. Herhangi bir tane traktör alacağım. Şey yapasım var. Tüm siloyu satasım var da. Daha sonra için lazım olabilir.
Şuradan otomatiğe versem. Verdim. İçeride boş yer biçiyor mal. İşçiler bu yüzden ekmeği istemiyorum. Evet, çarpacağım sana, gel buraya. Gül. Ama hızlı gidiyor. Ben ne yapayım arkadaşlar? Hadi hadi hadi, boşalt boşalt. Ama bak döveceğim bak ha. 30, 20, 13, 5, 0 bitti. Şu biçerimizi park ediyoruz. Arkadaşlar sizce ne yapayım? Öyle iki tane tarlam var. Eksem mi ki? Ya da ekmeğin yetişmeyebilir. Bu 98, bu 105, 190. Bunu alamayız da şunu. Oo, Agroton bunu almak imkansız. 190 bunu değil. Şunu mu alsam? Çok vuruyor. Neyse hadi. Direkt bundan başlıyor zaten arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. FS14'siz kalmayın.